Sevmiyorum şehir hayatını. Çocukluğumuz bu dağlarda geçti. Şu gördüğünüz yerlerde geçti. Ben şu suyun sesine dinledikçe ben farklı dinlerim, başkası farklı dinler. Ben şu doğaya bakınca farklı bakarım. Herkesin bakış açısı farklı ama ben farklı bakarım. Özellikle şu ilkbaharda şu çiçeklerin çıktığı zaman Allah'ım derim hani bana beş yüz, beş yüz yıl ömür ver de yaşayayım.
Bunlara biz toş deriz, toşt. Bazı yerde tomari derler. Bunun e, turşusu çok güzel olur. Şunun turşusu çok güzel olur. Bunu kavuruyorsun, güzel e, az sarımsak, az eski turşu katabiliyorsun. Çok e, faydalıdır. Doğaldır. Ya şu anda organik, yani yukarısında hiçbir şey yok. Bunu turşu yapıyoruz. Ve şu çiçekleri de şunlar da yumurtayla beraber çok güzel olur. Çiçekleri ayrı. Ee, yumurtayla beraber bu kavrulursa az soğanla beraber çok lezzetli olur. Özellikle sabah kahvaltılarda çok lezzetlidir. Köyümüzde önceden her evde en az iki üç tane inek olurdu. Kapısında üç beş tane tavuğu olurdu. Yaylamıza çıktığımız zaman yaylada iki üç yüz tane inek olurdu. Şeyden e, böyle yürürdük. Eskiden araba yolu yoktu. Patika yollar vardı. Ev altlarına geçerken her evin altına gübrelik derdik. Gübreden geçerken işte ayağımız gübrelenmesin diye yine atlama geçerdik. Şimdi o gübre kokusunu özledik. Servis aracı o zaman herkesin özel aracı yoktu. Şehire inerken bazen de yaya giderdi insanlar. Ben de giderdim. Yaşlı teyzelerimiz vardı. Bazılarının elinde köyünden peyniri, yağı poşetin içine inerdi, çarşıya satardı. Evinin yiyeceğini alırdı, getirirdi. Bu dediğim yirmi yıl önce, on beş yıl önce de vardı. Artık şu anda yok. Şu lastikler bizim burada bir bakkal vardı. Rahmetli İlyas Dayı, kapısında şey var. Ee, yazıyor. Kurşun lastikleri dokuz ay garantili. dokuz ay garantili bunlar. Kurşun lastikleri. Ki bunlar e, rahat bir lastik. Yani çoğu marka ayakkabıya değişmem bu lastikleri. Çocukluğumda hatırlıyorum biraz, yani hatırladığım zaman bir lastik aldım. Böyle yeni. Bu yeni olduğu zaman farklı olur tabii. Bunu akşamdan yıkıyorum, yıkıyorum, alıyorum. Yattığım yerin yana koyuyorum. Aradığında bakıyorum ona. Bakıyorum lastiklerim yerine midir? Şimdiki gençler, şimdi bilmem B kuşağı mı çıktı, Z kuşağı mı, A kuşağı mı nedir? Bunlar bunu bilmez. Ka- evlerinin kapısına var on çeşit ayakkabı, hepsi de marka. Bu, bu, bu yaşantıyı o şeyi bilmez. Bu dokuz ay garantili kurşun lastiklerini bilmez.
Buna biz godim deriz. Sosyete ismi roka. Ama orijinali budur. İçilebilir suların, tatlı suların aktığı yerde olur. Her yerde olmaz. Doğa, doğa, doğayı bu e, güzel doğayı takip eder, temiz doğayı takip eder. Aşağılarda olmaz, sahillerde olmaz. Sosyete ismi bunun roka. Ama bu tabii orijinali, organiği bu her derde devadır, çok faydalıdır. Bütün herkese e, yemelerini tavsiye ederim. Harman zamanı olurdu. Harman zamanlarını iyi bilirim. Akşamdan böyle açık ateşler yanardı, böyle kabaklar pişerdi, misirler golive olurdu, turşu olurdu orada. O, o hava başka bir havaydı. İnsanlar birbirine yardım ederdi, giderdi, ona yardım ederdi, harmanına, onun harmanına yardım ederdi. Bunları şimdi özlüyoruz. Şimdi bunlar oldu lüks. Sosyetik bir yaşam oldu bunlar. Aslında eskiden yani e, şey yapıp istemeyip şehire gittiğimiz hayatımız şimdi sosyete lüks hayat oldu. O yirmi yirmi beş yıl önceki yıllar farklıydı. Çok daha güzeldi. İnsanların birbirini birbirine yardımlaşması çok daha farklıydı. Mesela burada ot ederdiler. Hayvancılık yapıyorduk ya o zaman. Yapılıyordu. Gidip şehirden veyahut Erzurum'dan oradan buradan balya ot almıyordu kimse. Şu dağlarda şuralarda otunu yapıyordu. Yine o şekilde e, biz e, ıratlık deriz. Bazı yerde mezi derler. Iratlıkla yine ot taşınırdı. Kışlık yiyeceklerini, kışlık şeyini, odununu, işte otunu falan şey yapardı. E, o zaman ot, otun olduğu zaman ot oldu mu, işte odunun oldu mu, un, tuz, şeker oldu mu o senin zengini sendin. Şimdiki gibi böyle yok. Hanım olsun, apartmanım olsun, yazlığım olsun, dairem olsun şeyi yoktu. Bunları evine yığdın mı tamam zengin sensin. O zamanki hayat oydu. Çok güzel bir hayattı. Keşke yine öyle olsa. Yani aşırı insanlara bu şey, aşırı para hirsi, aşırı zenginlik hirsi bulaşmasa.
Böyle işte böyle böyle geldik. Ee, geldik tabii şimdi bunların sohbetini ediyoruz. O insanlar, o anı yaşayan insanlarla bu muhabbeti ediyoruz. İnsanlar çok duygulanıyor. Ağlamaklık oluyor. Ah diyor, keşke o yıllara dönebilsek. Keşke diyor o zamanda olsak. Çok zengin olan insanlar da bunu özlüyor, bunu diyor. İstanbul'da adamın çok zengin, her şeyi hali vakti yerinde, hiçbir şey istemezdim diyor. Hiçbir şey istemezdim diyor. Keşke diyor o zamanda olsaydım diyor. O hayatı yaşasaydım diyor. Demek ki para insanı mutlu etmiyor. Geldi ayrılık vakti, yine deşildi yürek. Ot yesem yaylalarda bana lazım börek. Şu gördüğüm zirvelerde evler vardı. Dağ evleri vardı. Buralar hep şeydi, e, çimenlikti, ot yeriydi. Şimdi hep kapandı, hep ağaç oldu, kapandı. Aşağıdan vadi boyu geldiğimiz zaman akşam üzeri şu gördüğün dağlardan dumanlar tutardı böyle. Şuralardan, şuralardan öyle dumanlar tutardı. Her dağa olurdu bağırmak, oradan oraya bağırdı, oradan oraya. Çok güzeldi o zaman ya. Ha, şu anda gördüğün gibi her taraf ağaçlı kapandı. Memleketimiz böyle işte. Buradan e, yirmi yıl önce göç çoğunluğu şehre gitmeye başladı. Köy okullarımız kapandı. Köyümüzde üç tane bakkalımız vardı. Onlar kapandı. Ve vatandaş çocuğunu okutacak şehire gitmek zorunda kaldı. İstemedi gitmek. Gitmek zorunda kaldı. Ve şimdi ara ara şehire giderim. O insanlar yine yazın gelir görüşürüm. Hepsi memleketine dönmek istiyor. Onların dönmesi için, memlekete hani gelmesi için ne yapabiliriz? Bunu düşünmemiz lazım aslında. Bunu tartışmamız lazım.
Köyleri yaşatmamız lazım. Şehirde yaşayan insanlar memleketine gelsin. Memleketine çocuğunu getirsin. Akrabalarını tanıtsın. Buradaki yaşantıyı ona öğretsin. Kendi nasıl yaşamış burada, dedesi nasıl yaşamış, geçimini nasıl sağlamış. Bunları anlatsın. Okula giderken tabii e, o zaman kalabalıktık. Yani on on beş kişi, yirmi kişi buradan toplanırdık, giderdik. Hep beraber giderdik. O zaman lastiklerimiz vardı. Kara lastiğimiz tabii. O zaman ayakkabı mayakkabı nerede? Alttan aşınırdı yürüyerek. Yürüme devamlı gittiğimiz için altı aşınırdı. Yağmur havaları ayağımıza poşet geçirirdik. Yağmur havalara poşet geçirirdik, öyle giderdik okula. Ya açık ateş yanardı. Açık ateşte böyle pelekiler ateşin içine gömülüydü. Devamlı hamur olurdu. Oradan annem hamuru açardı, pide yapardı, atardı şeye sabahtan. Ee, o pilekinin içine tereyağı, minci, minci kaymağı sarardı. Onu koyardık çantamıza, okula giderdik. Ve o zaman elektrik de yoktu burada. Şişeli lambada bazen bazen olurdu, bazen kırardık. Böyle defteri ateşe gösterirdik, okurduk, öyle yazardık. Açık ateşe gösterirdik, öyle yazardık.
Ben Çeşmeli'ye iftara gidiyorum. Davetliyim. İftardan sonra taravih oraya kılarım, gelirim.
Allah kabul etsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haberimiz oluyor?
İyilik emici oluyor.
Şeydeydin, Çayeli'ndeydi.
He.
Ne alışveriş ettin geldin?
Alışveriş ettim geldim. Bunlara yem aldım.
Ee, iyi tamam. Akşam ne yapıyorsun? Akşam köyün yemeği var. İftar yemeği. Gelecek misin? Alayım seni.
Gelirim. Gel haydi. Hadi. Gel. Gel oğlum hadi. Gel. Gel. Gel.
Bunu verir o ineklere. Eskiden dağlardan biçerdik, tarlalardan. Alayım esasını. Ha. Şimdi sosyete olmuşuz. Pazardan gelecek, inekler de yiyecek. Ben Senozluyum. Çayeli Buzlupınar kızıyım. seksen yedide evlenmişik, buraya gelmişim. Dayımın köyüdür. Annem bu köydendir. Dağ, dağlılardandır. Böyle inekleri, hayvanları çok severim. Komşuyu severim. Gelen misafiri severim. Bizim Karadeniz'de böyle şeyleri çok sever. Yaşlandım, altmış bir yaşına, altmış yaşındayım. Eşimle aynıyık. İşte hayvanları çok severim. Böyle bakarım, kurbana satarım, kendim de ortak olurum, keserim. on dört yaşına kadar yaylacılık etmişim. Onun için hayvanları çok seviyorum. Üvey annem vardı ama üvey demezdim. O zanneden iyiydi. Dokuz kardeşidik. Elmiş bir iki tanesi. Bir ağabeyim elmiş, iki ablam elmiş, onum elmiş, babam elmiş.
Afiyet olsun.